Operasyon Aksaray, Adana Karayolu üzerinde bir tıra yönelik gerçekleştirildi. Edinilen bilgiye göre Doğu illerinden Batı illerine kaçakçılık sevkiyatı yapılacağı bilgisine ulaşan İl Emniyet Müdürlüğü, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele, K O M Şubesi ekipleri, Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yaptığı çalışmada tırın plakası ve sürücü kimliğini tespit etti. Buna bağlı olarak tırı teknik ve fiziksel olarak takibe alan K O M ekipleri, tırın Aksaray il sınırına girmesi üzerine operasyon için düğmeye bastı. Tıra yönelik gerçekleştirilen operasyonda tırın dorsesinde piyasa değeri yirmi altı milyon lira olan bir adet ruhsatsız tabanca, on bir adet fişek, bir adet bıçak, iki bin elli sekiz adet cinsel içerikli ürün, altı milyon adet boş makaron, yüz yetmiş beş kilogram kıyılmış tütün, bir adet sigara dolum makinesi, seksen adet akıllı cep telefonu, iki adet elektronik sigara cihazı, dört bin dokuz yüz seksen adet elektronik sigara kiti, bin yedi yüz on kilo kıyılmış tütün, seksen iki kilo, yedi gram nargile tütünü, yirmi paket pipo tütünü, on bin dokuz yüz yirmi yedi adet puro, yirmi bin yüz yirmi paket sigara, iki bin üç yüz paket sigara sarma kağıdı, yedi yüz kırk dokuz adet Vozol elektronik sigara, dört yüz altmış yedi adet termos, üç adet kulaklık, dört adet saat, yüz altmış altı adet ayakkabı, yirmi üç adet elektronik eşya, beş yüz altmış adet oyuncak ve dört yüz elli dört adet parfüm ele geçirildi. Tır sürücüsü gözaltına alınırken başlatılan tahkikat sürüyor.